Nevşehir'in Karapınar Kasabası Belediye Başkanı Yasin Güneş, mikrofonlarımıza konuşarak kasabanın gelişimiyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Başkan Güneş yaptığı açıklamada,
Karapınar Belediyesi olarak 2025 yılında, hatta daha doğrusu seçim sonrasında yapmış olduğumuz çalışmalardan kısaca bahsedecek olursak, Nevşehir Milletvekillerimiz Süleyman Özgün ve Emre Çalışkan'ın destekleriyle TOKİ yatırımını aldırdık. Yaklaşık 100 konut yaptıracağız inşallah. Bu 2005 yılı içerisinde ihalesi yapılarak inşallah halkımızın hizmetine sunulmak için inşaatını başlatmayı hedefliyoruz. Diğer taraftan yine milletvekillerimizin desteğiyle Karapınar'a yüksek basınçlı doğalgaz ihalesini yine 2025 yılı içerisinde yapımına başlanmasını hedefliyoruz. BOTAŞ'tan aldığımız bilgiler dahilinde. Geçtiğimiz hafta içerisinde hizmete kazandırdığımız ve seçimden önce seçim vaadi olarak paylaştığımız bir güneş enerji santralimiz vardı. Belediyemizin içme suyunu artık güneş enerjisi santralinden karşılayarak kasabadaki vatandaşlarımıza inşallah daha düşük maliyette su kullanımını yaptıracağız. Yine devam eden bir taziye evi ve 8 adet lojman inşaatımız var. Buranın geliri tamamen kum ocağımızın destekli. Kum ocağından gelen gelirimizle bu inşaatımızı yaptırmaya devam ediyoruz. Geçtiğimiz günlerde bir adet kasabamıza kepçe alarak geçtiğimiz dönemden itibaren yaklaşık 11. aracımızı kazandırdık kasabamızın hizmetine. Eğitim öğretime verdiğimiz desteklerden biraz bahsetmek istiyorum. Kasaba içerisinde okullara giden, ilkokul ve ortaokula giden öğrencilerimizi tamamen ücretsiz olarak sabah evlerinden alıp akşam tekrar evlerine bırakıyoruz. Bu çalışmayı yaklaşık 3 yıldır devam ettiriyoruz ve hiçbir ücret ödemeden tamamen ücretsiz bir şekilde bu hizmeti veriyoruz. Yine Nevşehir'e giden öğrencilerimize yol yardımı desteğimiz var. Öbür türlü taraftan baktığımız zaman kasabamıza yaklaşık 32 milyon maliyetinde bir 12 derslik okul kazandırdık. Yaklaşık bu okulumuzla birlikte hemen hemen bir 20 yıllık okul ihtiyacımız, eğitim öğretim sorunumuz kalmayacak inşallah. Diğer taraftan Kur'an kurslarımız faaliyetine devam ediyor. Kız erkek toplam 250 adet öğrencimiz var. Bunlar da yine aynı okulu kullanmakta. Bu yeni yaptırdığımız okulla birlikte kasabamızda 3 adet, 2 adet ilkokul, 1 adet ortaokul kazandırmış durumdayız. İnşallah 20 yıllık bir eğitim öğretim sorunumuz, fiziki anlamda bir sorunumuz kalmadı.